Merhaba arkadaşlar. Şimdi size Kral Nakit'te nasıl para kazanılır onu göstereceğim. Şu ortada başlama tuşu var arkadaşlar. Buna bastığınız zaman sistem açılıyor. Teyit etmek diyorsunuz. Her bastığınız zaman size 0.40 kuruş para veriyor. Bu 89 falan yazılan arkadaşlar herhalde bu e-ticarette bir şeyi almış gibi gösteriyor herhalde. Yani muhtemelen o sitenin hani ne kadar trafiğinin olduğunu gösteriyor. Biz buradan böyle yaptıkça <clears throat> site sanki o ürünü satmış gibi görünüyor. Devam ediyoruz. Bunu günlük 20 işlem yapıyoruz arkadaşlar. Yani 20 adet işlemimiz var. Bu şekilde. Arkadaşlar ben açıklama kısmına linkini bırakacağım. Üye linkini. Oradan üyelik oluşturabilirsiniz. Tabi bu tanıtım videosudur arkadaşlar. Yatırım videosu değildir. Yani yatırım amaçlı yapılmamıştır. Ben size nasıl para kazanılacağını daha doğrusu gösteriyorum size. Her yaptıkça mesela şu an yapıldı diyor 14. Şu an 15 olacak. 16. Şimdi normalde 8 lira buradan veriyor. Bir de 1 lira size bonus veriyor günlük. Yani 200 liralık bir yatırıma günde 9 lira bir gelir elde ediyorsunuz arkadaşlar. Yani kar marjı düşük. Çok yüksek değil. Yani Solar Volatik'le hemen hemen aynı diyebilirim. Çünkü onun da kar marjı düşük. Hani geleceği parlak olabilir ama bilmiyoruz. Hani yine sonuçta Ponzi sistem. Mesela sipariş adeti doldu diyor. Sipariş detayları. Buradan ne almışsınız? Mesela zeytin almışsınız. Ondan sonra bu ne? Bir deterjan mıdır, çikolata mıdır belli değil. Şimdi geldik buraya. Check-in dedik. <clears throat> Check-in'e tıkladık.
Mesela 2 lirayı verdi. Tamamdır. Yani dün de 1 lira vermişti. Şimdi bakalım finansımızda ne kadar var? 18 lira aynen. Normalde 8 lira olması lazım. 1 lira da bize ekstradan veriyor. Toplamda 19 yapıyor. 18 yapıyor. Arkadaşlar burada da bir finansal ürün var. Mesela bunu da ben bugün baktım da örnek veriyorum 200 lira yatırdığınız zaman yetersiz bakiye diyor da buna hemen bakalım bir. %175 faiz oran diyor. 1000 ve yukarı 35 gün döngü diyor. %720 faiz oranı var arkadaşlar. 1000 lira ve aynen 1000 lira ve üstü yatırıma. Yani bunun ne olarak tam olduğunu ne olduğunu bilmiyorum. Çünkü daha önce de hiç yapmadım. Burada davet ödülleri var arkadaşlar. Sisteme davet ettiğiniz zaman buradan ödül alıyorsunuz. Şu ana kadar yine ben bugün bir video paylaşmıştım. Şu ana kadar en güzel kar marjını veren Ay Serveti diye bir uygulama. Bakalım nasıl olacak arkadaşlar. Başka ne var burada mesela? Burada satın almak diyor. Satın al dediğimiz zaman ödeme yapıldıktan sonra üyelik seviyeniz VIP 2'ye yükseltilecektir. 700 lira cüzdandan düşülecektir. Neden sonra iade edilmez. Kabul ettikten sonra arkadaşlar herhalde sizi para çekilen yere gönderiyor. Burada ne var? Kayıt. Burada da neye basmışız onu gösteriyor. Burada finans varlıkları vardı. Burada ürünler vardı. Yani arkadaşlar 2000 liralık bir ürüne 47,595, yani 2000 liralık bir paket aldığınız zaman aylık size 700 lira falan kar bırakıyor. Aslında düşük bir kar marjıdır. Çünkü diğer uygulamalar daha güzel kar elde ettiriyor. Burada ekip vardı.
Bir de mesela ürün aldığınız zaman burada mesela kalan gün sayısı diyor 89. Normalde 90 günden başlıyor. 90 gün sonra herhalde tekrardan yenilemeniz gerekiyor. Arkadaşlar, benim anlatacaklarım bu kadardır. Kral Nakit'te. Nakit Kral'da. <laughs> Pardon, ismini yanlış söyledim. Burada mesela ne var? Telegram'dan müşteri hizmetleri servisi var. Oradan istediğiniz soruyu sorabilirsiniz. İlgileniyorlar da. Başka ne varmış burada? Arkadaşlar, çok yatırım yapmayın. Yani bu sistemler Ponzi biliyorsunuz. Patlama riski var. Yani azar azar yatırım yaparsanız sizin için daha iyi olur. Ha, çok yeni açılmışsa eğer ödeme kanıtı varsa, mesela benim alt üyelerimden bundan önceki bir uygulama vardı kolektör diye, yumurta kırma oyunu. Orada sadece 3 tane üyem örnek veriyorum 10 binlik paket almıştı, çekici almıştı diyelim. Yani onlar bir 8-10 günde parasını çıkardı. Alt üyeleri de vardı, komisyonlarını da alıyorlardı. Ondan sonra kar etmeye başladılar. Tabii sistem çok uzun sürmedi. Bir 15-20 gün falan sürdü. Çok fazla bir kar marjları olmadı. Hatta benim üyelerim biraz açgözlü olduğu için ana parasını çıkardıktan sonra tekrar 5000'lik ürün girdiler. Sanırım birkaçı zarar etti arkadaşlar. Yani dediğim gibi çok fazla yatırım yapmayın. Çok aç gözlü olmaya gerek yok. Haddinde. Arkadaşlar, benden bu kadar. Kanalıma abone olursanız bu tarz videoların tekrar devamının işte yani devamı için.